S, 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 Ç, P, K.
Yaren.
Sen bu tezgahta yoktun, niye geldin?
Şşş. Ada geliyor.
Ferdi, müzisyenler bayağı matrak gözüküyor.
Ya aynen öyledirler ya.
Ee, siz grupla birlikte misiniz? Yoksa tanışıyor musunuz?
Aa, aşk olsun ama abicim. Tanıştırmayacak mısın beni? Derya ben.
Ada bende. Çok memnun oldum. Ferdi hiç bahsetmemişti.
Ya işte böyle son dakika sürprizlerini seven bir kardeşim var.
Çok.
Sen beni, sen, sen unutmuş gibisin. Ben hala deliyim, hala sevdalı.
Sen beni, sen, sen unutmuş gibisin. Ben hala deliyim, hala sevdalı.
Yaktın ateşi söndüremedim. Sen hala çılgınsın, hala belalı. Ah, hala belalı. Çekmeye razıyım kaprislerini. İstersen zincire vur ellerimi. Ne olur bir tanem anla halimi. Ben hala deliyim, hala sevdalı. Ben hala deliyim, hala sevdalı.
Sen benden, sen, sen vazgeçmiş gibisin. Ben hala tutkunum, hala yaralı.
Sen benden, sen, sen vazgeçmiş gibisin. Ben hala tutkunum, hala yaralı.
Yaktın
Ateşi söndüremedin.
Sen hala çılgınsın,
hala belalı.
Ah,
Hala belalı.
Bu sevda bir anda bitebilir mi? Gerçekler yalana dönebilir mi? Ne olur bir tanem anla halimi. Ben hala deliyim, hala sevdalı. Ben hala deliyim, hala sevdalı.
Ben sevdalı.
Sen belalı.